Merhaba sevgili öğrencilerim. Özel tanımlı fonksiyonlar dersimize fonksiyonların tanım aralığıyla başlıyoruz. Elimizde birkaç tane durum var. Birinci durumu hemen ele alalım. Fx şeklindeki polinom fonksiyonların bütün reel sayılarda tanımlıdır. Evet, ne demek istiyor? F gibi bir fonksiyon var. Bu bir polinom fonksiyon ve reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Evet, en son yazdığım şu reel önemli değil. Benim için önemli olan şu tanım kümesi. Ve polinom fonksiyonların en geniş tanım kümesi kesinlikle reel sayılardır. Eğer sorulursa reel sayılar diyeceğiz. Örnek 1. Fx eşittir 2x kare artı 3x artı 1 şeklinde bir polinom fonksiyon var. Bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Evet, polinom fonksiyonların en geniş tanım kümesinin reel sayılar olduğunu söylemiştim. O halde sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde olacak. Reel sayılardan son yazdığım reel sayı önemli değil. Bu ne anlama geliyor? Atıyorum ki sen reel sayılardan herhangi bir değer seçtin. Mesela 1 seçtik. Hemen f1'i bulalım bakalım. 2, 3, 1 daha 6 yapar. 1'den 6'ya götürüyor. Örneğin x yerine 0 yazalım. Tanım olarak 0 seçelim. 0 seçtiğimizde fonksiyonun değeri ne oluyor? Bir bakıyorsun 1 oluyor. Yani şu x yerine her türlü sayıyı yazabilirsin. O anlama geliyor buradaki reel sayı. En geniş tanım kümemizde o halde reel sayılar olacak. Peki ikinci durum, px ve qx polinom türünden fonksiyonlar olmak üzere fx eşittir px bölü qx şeklindeki kesirli ifadelerde paydayı 0 yapan x değeri için fonksiyon tanımsızdır. Yani qx eşittir 0 denklemin kökleri tanım kümesinden çıkarılır deniyor. Mesela örnek olarak şimdi burada px bölü qx şeklinde bir fonksiyonumuz var ve burada paydayı 0 yapan x değeri mevcut. Ya da öyle demeyeyim, sana daha rahat anlatabilmek için şunu sorayım bakalım bulabiliyor musun? F eksi 1'i bulabilir misin? F eksi 1'i bulacağına inanmıyorum. X yerine eksi 1 yazalım bakalım. Evet, 4 çarpı eksi 1 eksi 4, şunu da yazdım eksi 3 bölü x yerine eksi 1 yazdım 0.
Evet, payda da 0 olması durumu tanımsızdır. Eksi 3 bölü 0 tanımsız bir ifadedir. O yüzden senin f eksi 1'i bulman mümkün değil. Hani hatırlıyor musun? F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı dediğimde her türlü değeri bulabildiğimizi söylüyorduk. Ama maalesef burada x yerine eksi 1 kullandığımızda bulamıyoruz. O yüzden reel sayılardan bulamayacağımız x değerini çıkartıyoruz. O zaman artık senin en geniş tanım aralığın bu oluyor. Yani cevabımız burada D seçeneğinde görülüyor. Reel sayılardan şurayı 0 yapan x değerini maalesef çıkartmak zorunda kaldım. Mesela yine senin odaklanman gereken kısım şu paydadır. Yani şuraya 0 yapan x değeri. Yani oranın 0 olmaması gerekiyor. Acaba x küp eksi 4x'e hangi x değerleri 0 yapıyor diye çok merak ediyorum. İşte x parantezini aldım. X kare eksi 4. Hatta şuraya da 2 kare farkını görüyorum şurada. X eksi 2 ve x artı 2. Evet, bol miktarda 0 yapan yer var. Evet, x'in 0 olması, 2 olması ve eksi 2 olması bu paydayı ne yapıyor? 0 yapıyor. O halde fonksiyonun en geniş tanım kümesi tanımlanırken reel sayılardan onlar çıkarılmalı. Küçükten büyüğe yazıyorum. Eksi 2, 0 ve 2'yi çıkartman gerekiyor. Cevap B seçeneğinde. Verilen fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir diye sorulmuş. Yine mantık aynı. Şurayı 0 yapan x değerlerini istemiyorsun. O halde x kare eksi 5x artı 6 sıfırdan farklı olmalı. Burayı 0 yapan x değerlerini bulmak istiyorum. O halde x eksi 2 ile x eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayrılıyor. Yani x'i 2 seçemezsin, x'i de 3 seçemezsin. Yani x 2'den ve 3'ten farklı olmalı ki bu ifadede sıfırdan farklı olsun. O halde fonksiyon tanımlanırken reel sayılardan şu iki tane sayıyı küçükten büyüğe yazıyorum. Çıkarılmak zorunda. Evet, onları çıkardıktan sonra cevabımız B seçeneğinde oluyor. Verilen fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi nedir diye soruluyor. Tabii ki yine mantığımız aynı. Paydayı 0 yapan x değeri istenmiyor. Yani mutlak değer x eksi 2 sıfırdan farklı olması gerekiyor. Peki burayı 0 yapan x değeri nasıl bulunur? X eksi 2 0 olursa, yani x 2 olursa 0 olur. O halde x'i asla 2 seçmeyeceksin ki burası sıfırdan farklı olsun. Reel sayılardan 2 değeri çıkarılması gerekiyor.
Fonksiyonun en geniş tanım kümesinden eksi 3 ve 4 olduğuna göre diyor. Yani bunlar çıkarılmış. Acaba bunlar çıkarıldığına göre m ve n farkı nedir diye soruluyor. Şimdi buranın şu iki sayının çıkarılmasının tek sebebi var. Kökleri x artı 3 ve x eksi 4. Yani yerine yazdığımda bu ifade her türlü 0 oluyor demektir. Evet. Ya da şöyle yapalım. Bu sizin kafanızı karıştıracak. Evet, böyle yaparsam daha güzel olacak. Acaba niye eksi 3 çıkarılmış? Eksi 3 çıkarılmış çünkü şurayı 0 yaptığını inanıyorum. O zaman x yerine eksi 3 yazalım bakalım. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3m artı n neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Peki 4 niye çıkarılmış? Çünkü o da tanımsız yapıyor. Yani demek orayı 0 yapıyor. 16 artı 4m artı n eşittir 0. Hemen şunu çözelim bakalım. Şu sırayı şöyle eksiyle çarparsam neler gider? 7m eksiyle çarptım. Eksi 9 artı 7 çıktı. Eşittir 0 ve m değeri eksi 1 çıkar. Evet, m eksi 1 ise eksi 4 yapar. 12. N değeri de eksi 12 oldu. M eksi n isteniyor. M eksi n. Evet, sorumuzun doğru cevabı 11 gözüküyor. Evet, ikinci bir yolla da şöyle de yapabilirdik. Eksi 3 ve 4 çıkarıldığına göre x artı 3 ve x eksi 4 denklemin kökleri olmalıdır. O zaman bunu çarptığımda x kare eksi x eksi 12 eşittir 0 olur. Yani senin şurada gördüğün şu ifade aslında şuna eşit. Orada çok rahat görülebiliyor değil mi? M'nin eksi 1 olduğunu, n'nin de eksi 12 olduğu. Evet, şurada olduğu gibi. Yine sorumuzun doğru cevabı 11 olacaktır. Evet. Şimdi aklıma da güzel bir soru geldi aslında ama şimdi geldi. Şöyle bir soru olsaydı. Şöyle ek bir sayfa açalım. Ek bir sayfa açalım. Tamam. Şimdi şu soruma cevap verebilir misiniz? Fx eşittir. Atıyorum ki 2x artı 5 bölü x kare eksi 2x eksi 10. Evet. Bunun tanım aralığı nedir diye soralım. Şimdi merak ediyorsun. Şurayı 0 yapan x değeri var mı? Yani oranın kesinlikle sıfırdan farklı olması gerektiğini düşünüyorsun. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Peki bu çarpanlarına ayrılıyor mu? Şu an için hızlıca ayıramadığımı görüyorum. Hemen deltasına bakıyorum. Deltasına bakalım. B kare Eksi 4ac eksi 10. Pardon, soruyu yanlış verdim şuraya. <laughs> Artı 10 demek istiyorum. Evet. O zaman burası da artı 10 olacak. Bakalım şimdi ne oldu? 4 eksi 30, pardon, eksi 40 çıktı. Evet, delta eşittir eksi 36 çıktı ve sıfırdan küçük. Demek ki burada kök yok. Kök yoksa sıfır yapan değer de yoktur. O zaman da tanımsız bir durum yoktur demektir. O zaman reel sayılardan reel sayılara tanımlı olacak ve en geniş tanım kümesi reel sayılar olacaktır. Bilmiyorum durumu anlatabildim mi? Biz hep burayı sıfır yapan, değil mi? Şurayı sıfır yapan x değerlerini aradık ve bulduk ve onları tanım kümesinden çıkarttık. Yani reel sayılardan çıkarttık. Eğer orayı sıfır yapan bir değer bulamamış olsaydık çıkartacak hiçbir şeyimiz olmadığı için en geniş tanım kümesi reel sayılar diyecektik ve cevap A seçeneğinde olacaktı. Evet, şurada yaptığım örnekte olduğu gibi. Evet, x kare eksi 2x artı 10'un diskriminantı sıfırdan küçük olduğu için kökü yok. Kök yoksa buraya sıfır yapan değer yok. Sıfır yapan değer yoksa en geniş tanım kümemiz reel sayılar olacaktır diyorum. Birinci, ikinci durumu geride bıraktık. Üçüncü durum n bir sayma sayısı olmak üzere fx eşittir 2n'inci dereceden kök gx şeklindeki köklü ifadelerde kökün derecesi çift bir pozitif tam sayı olduğunda gx fonksiyonu 0 eşit ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Aksi takdirde tanımsız olacaktır. Biliyorsunuz ki kök derecesi çiftken kökün içerisi negatif olamaz. O zaman bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için bir defa kök içerisinde bulunan x kare eksi 3x'in 0'a eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunu da çözebilmeniz için sizden şey isteyeceğim. Eşitsizlik bilgisini isteyeceğim. Buraya 0 yapan x değerleri 0 ve 3. Ne yapıyorduk? Bunları tablo şeklinde şöyle gösteriyorduk. Doğru mu? Evet. Sonra nereden 0 yapan değerler bunlar. Artı, eksi, artı ve sana pozitif yerler lazım. Ve aynı zamanda da 0 yapan yerler lazım. Aslında istemediğin kısım 0 ile 3 arasındaki kısım tanımsız yapıyor. Çünkü ifade negatif oluyor orada. Haliyle tanımsız oluyor. O halde f fonksiyonu reel sayılardan şu arada istenmeyen 0 ile 3 aralığı çıkartılırsa tanımımız o şekilde olacaktır. Evet, reel sayılardan reel sayılara şunu çıkardım ama cevap C seçeneğinde olmalı. Yine kökün derecesi şurada çift olduğu için dikkat ediyorum. 9 eksi x kare kesinlikle 0 eşit ya da 0'dan büyük olmak zorunda. Bir de bir önceki durumda da öğrendiğim bir bilgi vardı. Şu paydayı 0 yapan x değerleri de çıkarılmalıydı. Evet, x eksi 2 kesinlikle 0'dan farklı olacak. Yani 2'den farklı olması gerekiyor x'in. Sakın bunu unutma. Şurada dursun. Şurada şöyle. X 2'den farklı. Aynı zamanda da şunu çözmem gerekiyordu.
Evet, ne yapalım? 3 eksi x ve 3 artı x büyük eşit 0. 3 ve eksi 3. Hemen tablo yapalım. Hızlıca şöyle. Eksi 3 ve 3. Nereden başlıyorum? Eksiden başlıyorum. Çünkü şuradaki eksiden ötürü. Ve sana pozitif yerler lazımdı. Hatta ve hatta 0 yapan yerler bile alınabiliyordu. Evet, tanım aralığımız şu an için gördüğüm kadarıyla reel sayılardan reel sayılara değil, sadece şu. Evet. Tanım aralığımız çok çok dar oldu. Evet, eksi 3'ten nereye kadar? 3'e kadar olan kısımları istiyorum. Ancak eksi 3 ile 3 arasında 2 değeri var mı? Var. O halde o aralıktan 2 değerini de çıkartmam gerekecek. Evet, eksi 3, 3 kapalı aralığından 2'yi çıkarttım. Reel sayılara tanımlı diyorum. Yani bizim tanım aralığımız, en geniş tanım aralığımız bu oldu. Bakıyorum burada da cevap A seçeneğinde görülüyor. Evet, bu sefer şu komple köklü ifadenin kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani x artı 1 bölü 4 eksi x. Sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük mü diyeceğim? Evet, sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor kökün içindeki ifadenin. O halde bunu çözelim bakalım. Pay ve paydayı sıfır yapan x yerleri eksi 1 ve 4. Hemen tablomuzu yapalım. Tabloyu yapmak için şuradan siyah kalem alalım. Şöyle ve şöyle. Küçükten büyüğe yazalım. Eksi 1 ve 4'ü görüyorum. Evet. Pozitif, negatif olduğu için negatiften başlıyorsun. Pozitif yapan yerler lazımdı. Şuraya tarayalım. Evet, bunlar lazım. Sıfır yapan yeri de alacağım ama paydayı sıfır yapanı almayacağım. Biliyorsunuz payda sıfır olduğu için tanımsız oluyor. O zaman şurayı almıyorum ama eksi 1'i alabilirim. Evet, en geniş tanım aralığım şu taradığım yer olacak. Yani reel sayılar, pardon ne reel sayıları? Çok dar orası. Evet, f fonksiyonu eksi 1'den başlar. 4'e kadar gider ama 4'ü dahil etmez. Evet. Şunu da yalandan sallıyorum. Evet, şurası bizim en geniş tanım aralığımız olacak. Eksi 1 dahil olmak üzere 4'e kadar olan kısım. Evet, fonksiyonun en geniş tanım kümesi yine burada verilen şu uzunca kök içerisindeki x artı 1 eksi 1 bölü x eksi 2 ifadesi kesinlikle 0 eşit ya da 0'dan büyük olacak. Payda eşitleyelim. Yani buraya x eksi 2 ile buraya da x artı 1 ile çarpalım. X eksi 2 eksi, pardon yanlış yazdım. Yanlış yazdım. X Doğru yazdım aslında. X eksi 2 eksi x eksi 1 bölü x artı 1 çarpı x eksi 2 oldu payda eşitleyince. Hatta şurada x'ler birbirini götürdü. Eksi 3, evet, x artı 1, x eksi 2 büyük eşittir 0 olacak. Evet, pay ve paydayı 0 yapan x değerlerini buluyorum. Eksi 1 ve 2. Tablomu hazırlıyorum. Küçükten büyüğe yazacağım şimdi onları. Eksi 1 ve 2. Nereden başlayacağım? Burada sakat bir durum var. Dikkat edin. Evet, bu pozitif. Bu da pozitif ama şu eksi 3 şunu negatif yaptığı için eksiden başlayacağız. İfadeyi negatif yapıyor. Artı eksi şeklinde gidecek. Sana pozitif yerler lazımdı. Alıyorsun. Paydayı 0 yapan eksi 1 ve 2'yi almayacaksın. Dikkat et. O yüzden tanım aralığın ne olacak? Eksi 1 ile 2 arasında eksi 1 ve 2 dahil değil. Evet, şuradaki R'yi tamamen sallıyorum. Reel sayılardan herhangi bir değer alacağı için ama benim için gerekli olan tanım kümesi, görüntü kümesi değil. Biliyorsunuz görüntü kümesi, biz buraya görüntü kümesi demeyelim de değer kümesi diyelim. Görüntünün ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Evet, değer kümemiz çok da önemli değil. Eksi 1 ile 2 arasında ve dahil olmayacağı için cevap A seçeneğinde görülüyor. Evet, tabii ki yine kökün derecesi burada 4, çift çift olduğu için x artı 2'nin karesi bölü 4x eksi x kare kesinlikle 0 eşit ya da 0'dan büyük olacak. Evet, bakalım pay ve paydayı 0 yapan x değerlerini arıyoruz. Eksi 2 var ve çift katlı kök eksi 2. Evet, burada da x parantezine almış olsaydım 4 eksi x kare 4x eksi x olacaktı. Ve x eşittir 0 ve x eşittir 4 de bulunacaktır. Evet, x eşittir eksi 2, 0 ve 4. 3 tane değer buldun. Şimdi onları küçükten büyüğe yazıyorum. Eksi 2, 0 ve 4. Unutma ki eksi 2 de çift katlı kök idi. Pozitif, pozitif, negatif. Negatifle başlıyorsun. Eksi, artı, eksi, eksi. Pay ve pay eşitsizlik sıfıra eşit olabiliyordu. Ancak paydayı sıfır yapanlar hariç tamamını alıyorum. Yani eksi 2'yi alabilirim. Evet, aldım. Peki nereye tarayacağım bakalım şimdi. Şuraya doldurdum. Burayı istiyorum. Pozitif yapanları da istiyordum. Evet, cevabımız bu oldu. Fonksiyonun tanımlı olduğu x tam sayılı değerleri toplamı kaçtır? 0 ile 4 arasında tam sayı sadece 1 var, 2 var ve 3 var. Bir de şurada eksi 2'miz var. Toplandığı zaman 4 yapar. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğinde olur.
Evet, hala bitmedi köklerle ilgili çıkmış bir sınav sorusu 1973'te fonksiyonun tanım kümesi nedir diye soruluyor. Evet, kök içerisindeki ifadenin yani 1 eksi mutlak değer x'in kesinlikle sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. Evet, mutlak x'i öbür tarafa attım. Evet, hatta mutlak x'i bu tarafa atalım da eşitsizliğin yönü değişsin. Evet, mutlak x birden küçük olacak. Yine mutlak değer bilginize ihtiyacım var demiştim ya da dedim mi demedim bilmiyorum ama mutlak değer bilgisi olacak tabii ki bu dersimizde. Eksi 1 ile 1 arasında olması gerekiyor x değerinin. Bakıyorum şıklarda nerede var? O da C seçeneğinde var. Eksi 1 ile 1 arasında. Geçiyorum 13. soruya. Hala devam ediyor. Ama şurada çok özel bir durum var. Bak bakalım. Diyor ki sen de x yerine ne yazarsan yaz diyor. Her x eleman reel sayı için fonksiyon tanımlı diyor. Tanımlı diyor. Yani ya da tanımlı olması için a'nın olması gerektiğini söylüyor. Sen şimdi x yerine ne yazarsan yaz buranın her zaman pozitif olması lazım. O zaman x kare eksi ax artı a artı 3 her durumda sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olabilmesi için buranın deltası ne olması lazım? Deltası sıfırdan küçük mü olması lazım? Bir bakalım. Evet, bu eşitsizlik sorularında güzel bir sorunun çözümüydü. X kare eksi ax, pardon, x kare eksi ax artı a artı 3 her zaman sıfırdan büyük ise bunu sıfır yapan x değeri yok diyorduk ve tablo yaptığımızda artıdan başlıyorduk ve artıyla devam ediyorduk. Bunun tek nedeni bunun deltasının sıfırdan küçük olmasından kaynaklanıyor. Peki sıfıra eşit olabilir mi? Sıfıra eşit olursa burada böyle bir şey olur ama çift katlı kök olacağı için tekrar artı olur ve sıfır yapan yer çıkar. Olsun, ben sıfıra da razıydım. O zaman bunun deltası ya sıfıra eşit olacak ya da sıfırdan küçük olacak. Evet, bu kısmı sanki anlatamadığım gibi geliyor. Böyle bir huzursuzlandım birden. Tekrar mı söylesem acaba? Evet, şöyle desem, şöyle desem. Her x eleman reel sayı için bu fonksiyonun tanımlı olabilmesi için şuranın asla negatif olmaması lazım. O zaman oranın negatif olmaması için bu ifadenin sıfır eşit ya da sıfırdan büyük olması lazım her durumda. X yerine ne yazarsan yaz. Her durumda bunun sıfırdan küçük olmaması için bu ifadenin kökünün olmaması lazım. Hatta olursa da çift katlı kök olması lazım ki tabloda işaret değiştirmesin. Bunun deltası sıfıra eşit olacak ya da sıfırdan küçük olmak zorunda. Tabi diyorum ki işte böyle eğer deltası sıfırdan küçükse bunu sıfır yapan yer yoktur. O zaman artıyla başlarsın, devam edersin. Hep artı olur her yer.
Ama 0 yapan yer varsa çift katlı kök var demektir. O zaman da çift katlı kök olduğu için yine artıyla başlarsın. Artıyla gidersin, yine problem yok. Ama 0 yapan yer çıkar. Olsun, 0'a da razıydım. O zaman delta 0 eşit ya da 0'dan küçük diyoruz. Buyurun böyle çözelim bakalım. B kare eksi 4ac. Evet, 0 eşit ya da 0'dan küçük dedik. A kare eksi 4a eksi 12 küçük eşit 0. Evet, bakalım ne olur? A eksi 6 ile A artı 2 olur. Evet, bir 6 var, bir de eksi 2 var. Hemen bir tablo yapalım. A'nın eksi 2 ile 6 arasında artı eksi artı. Sana 0 yapan yerler ve negatif yapan yerler lazım idi. Unutma. Evet. A'nın 2 ya eksi 2 ya da 6 ya da ikisinin arasında olması durumunda hiçbir problem yok. Bu fonksiyon reel sayılardan reel sayılara tanımlı olur diyoruz ve cevabı A seçeneğinde veriyoruz. Evet, biraz zor bir soruydu ama inşallah anlamışsınızdır. İnşallah anlatabilmişimdir daha doğrusu. Biraz sıkıntı çektim. Her neyse. N birden büyük sayma sayısı olmak üzere fx eşittir 2n eksi 1. 2n eksi 1 tek yapar. Kökün derecesi tek ise şeklinde derecesi tek olan köklü fonksiyonlarda derecesi tek ise pozitif tam sayı olduğunda gx'in tanım aralığı fonksiyonda tanımlıdır. Tanımlı olduğu aralıkta gx'in tanımlı olduğu aralıkta fonksiyonda tanımlıdır. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Kökün derecesi tek ise hiç problem yok. Hiç canını sıkma. Mesela kökün derecesi tek. O zaman sadece reel sayılardan reel sayılara tanımlıdır. Derece tek olduğunda problem yok. İçi negatif olacak ya da pozitif olacak diye bir şey yok. Ama şuna dikkat edeceksin. İçindeki polinoma, içindeki fonksiyona bakacaksın. İçindeki fonksiyon bir polinom fonksiyonu olduğu için reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Hiçbir sıkıntı yok. Kökün derecesi tekse sıkıntı yok. Ama içindeki fonksiyonun da ne olduğu önemli tabii ki, değil mi? İçindeki fonksiyonun da ne olduğu bizim için kesinlikle önemli oluyor. Beşinci durum logaritmik fonksiyonlar. Logaritmanın tanımını iyi bilmemiz lazım. Logaritmada biliyorsunuz ki negatif sayıların ve sıfırın logaritması alınmazdı. O yüzden gx kesinlikle pozitif olmak zorunda. Tabanımız a kesinlikle sıfırdan büyük ve birden farklıydı. Eğer logaritma bilgin sende tamsa bunları biliyorsundur zaten. O halde madem negatif sayıların ve sıfırın logaritması alınmaz, buradaki x eksi 4 kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani x de 4'ten büyük olacaktır. Cevap E seçeneğinde.
Yine burada x kare eksi 7x eksi 8'in logaritması alınmış. Bunun kesinlikle sıfırdan büyük olması gerekiyor. Hemen çarpanlarına ayırıyorum. 8 ve eksi 1 tabloda bunları küçükten büyüğe gösterelim. Artıdan başlayacağız. Ve pozitif olması gerekiyordu. O zaman ne olacak? Şu kısmı çıkartmam lazım. Hangi kısmı çıkartmam lazım? Eksi 1'i çıkartmam lazım. 8'i çıkartmam lazım. Bir de negatif sayıları çıkartmam lazım reel sayılardan. Evet, reel sayılardan çıkartıyorum. Neyi? Eksi 1 de dahil olmak üzere 8 de dahil arasındaki tüm sayılar. Cevap D seçeneğinde en geniş tanım aralığı. Kökün derecesi tekken problem yok demiştim. Ama içindeki fonksiyon önemliydi. O zaman içindeki fonksiyona bakalım. Sadece içindeki fonksiyona odaklanıyorum. Evet. Evet, içindeki fonksiyonda da şu ana kadar hiçbir problem yok. Sadece şu aşağısının sıfırdan farklı olması gerekiyor. Biliyorsunuz o zaman payda sıfırsa tanımsız oluyordu. O zaman ln x eksi 2'yi kim sıfır yapıyor onu bulmam lazım. Biliyorsunuz ki ln 1 sıfırdı. O zaman x eksi 2 burada kaçtır? 1'dir. X de 3'tür. Yani x eşittir 3 iken payda 0 oluyor. O halde x'in 3'ten farklı olması gerekiyor ki burası farklı olabilsin. Reel sayılardan sadece ve sadece 3'ü çıkartarak kurtulabilirsin. Evet, logaritma bilgisinden de biliyorsun ki logaritması alınan ifade şu kesinlikle sıfırdan büyük olacaktı. Bir de tabanımız olan x eksi 2 birden farklı, bir de onun yanında pozitif olması gerekiyordu. O halde x'in burada 3'ten farklı olması gerektiğini görüyorum. Bir de kesinlikle kimden büyük olması gerektiğini görüyorum. 2'den büyük. Yani x kesinlikle 2'den büyük ve 3'ten farklı. Ama bitmedi. Bir de burayı da incelemelisin. Burayı da incelemek zorundasın. Her tarafı önce bir eksiyle çarpayım. X kare eksi 3x eksi 4 eşitsizliğin yönünü değiştirmeyi unutma. Şundan kurtulmak için onu yaptım. Ya da diğer tarafa 60 gibi de kabul edebilirsin. X eksi 4 ve x artı 1 küçük 0. Evet, x buradan 4 ve eksi 1 değerlerini aldığında tabloda daha net göreceğiz. Ne durumlar görülüyor? Eksi 1 var, 4 var. Evet, artıdan başlayacağız. Onu biliyorum. Ve negatif yerleri almam gerektiğini görüyorum. Evet, bu ifadeyi negatif yapan x'leri alacaktım ya. Yani bunu pozitif yapan, yani bunu negatif yapan. 0 var mıydı? Hayır, yoktu. O zaman benim şu anda x değerlerim kesinlikle 4'ten küçük olacak. Bir de eksi 1'den büyük olacak.
Ama şu 3 şartı da sağlayan x değeri almak zorundayım. O halde 2'den büyük dedi. Bu da eksi 1'den büyük dedi. O zaman ben mecbur 2'den büyük olanları alacağım. 2'den büyük olan sayılar aynı zamanda da eksi 1'den büyüktür. Evet ama 2'den büyük değil. Sadece 4'ten de küçük olduğu söyleniyor. O halde hem bunu hem bunu hem bunu sağlayanları aldım. Burada 2 ile 4 arasında 3 var, onu çıkarmalıyım. O zaman madem 2 ile 4 arasındaki sayıları alacağım, alıyorum ve 3'ü de çıkartıyorum. Yani cevap D seçeneğinde görülüyor. Ve son sorumuz. Evet, sizi ilk ders itibariyle çok yordum ama bakın ne diyor? Fonksiyonu her x eleman r için tanımlı olduğuna göre. Demek ki şurada logaritması alınan bu ifade her yerde ve her yerde sıfırdan büyük. Bu ifadenin her yerde sıfırdan büyük olabilmesi için şunun sıfır yapan değerinin olmaması gerekiyor. Demek ki bunun kökü yok. Kökü yoksa diskriminantı sıfırdan küçüktür diyebilirsin. Eğer diskriminantı bunun sıfırdan küçükse biliyorsun ki bunun kökü yok. Kökü yoksa sıfır yapan değer yok. Sıfır yapan değer yoksa tabloda işaret değişikliği yok. Her zaman artıdan başladığı gibi artıyla devam edecektir. O zaman delta'nın sıfırdan küçük olması gerektiği anlaşıldı. B kare eksi 4ac küçüktür 0. M'nin karesi küçüktür 36. M eksi 6 ile 6 arasında bulunur. Cevap C seçeneğinde.